Silah. Stadyumun kuzeyinde.
Geri dönüyoruz.
Tohumayı bırakalım mı?
Sakin. Bırakmayın.
Silah
Bırakmayın. İki ekip şu an arkasında U P R'ımız var. Evet, update verin.
Bölge tekrar alabilir miyim?
Update sağlayın.
Şu an Landstalker görüşünde silah modeli neydi?
Ee, Shotgun gördüm sanırım.
Tamamdır. Drive-by yiyebilirsiniz. Dikkatli olun. Landstalker şu anda e, Elevator Dog'un güney tarafında İsviçre üzerinde duruyor. Doğuya doğru bakıyoruz şu anda. Köprü altındayız.
Yanlış görmediysem shotgun'dı. Silah olmayabilir ama muhtemelen silah.
Burada tek birimiz destek gerekiyor.
Doğrultular mı?
Doğrultulmadı.
Ee, update isteyebilir miyim? Scarlett.
Update şu an Ganton Köprüsü'nden güney şeklinde ilerliyor. Bir batı dönüşü aldı.
Araya tek bağlayın siz onu. Burası
Şu an top tamam atıyorum.
Ha, araya tek tu'ya mı taşıyoruz?
Landstalker araya tek one'da, diğeri tek two'da. Ne oluyor oğlum?
Burası Tek one, East Beach.
Gelmedi sesin.
Whisper'ın kesildi. Tekrar versene. Ben vereyim hatta senin yerine.
Tamam.
Araya tekman ateş açıldı. Burası East Beach, stadyumun kuzeyi.
User joined your channel. User joined your channel.
Kişi etkisiz. Araçtan iniş sağladığı için vuruldu.
Ee, buraya destek gerekiyor mu? Duruma göre yöneleceğiz istasyona.
Destek lazım değil aslında şu an için.
Tamam o zaman biz zanlıyı,
Devam
Etme, etme.
biz zanlıyı teslim etmek için ayrılıyoruz.
Big Garrett sen zanlının yanında kal.
Ateş açmıyorum, biraz kaçsınlar.
Şehir içerisinde, o yüzden dedim ben.
Update.
Update e,
Vereyim ben istiyorsan.
Olur.
update veririm, dur.
Şu anda olimpiyatın batısından güneye doğru ilerliyoruz.
Mikrofonum kapalıymış. Tamamdır.
Playda Sevilla konutlarına çıkacak. Konutların kuzey tarafındayız. Konutların şu anda doğusundayız. İsviçre'ye tekrardan giriş yaptık. Yönümüz şu anda kuzey, kendi şeritlerindeler.
Yaralıyı aldılar mı? Ha tamam, başında biri var.
Evet. Araçlarında galiba.
Yok hayır. O ikinci yaralı.
Anlaşıldı. Hala kendi şeritlerinden kuzey şeklinde ilerliyoruz. Burası İsviçre. Bir değişiklik olursa bildireceğim.
Tekerleri patlak, daha fazla ateş açmıyorum.
A- aynen aynen.
Elevator Road'a bağlanmayı tercih ettiler. Kuzey şeklinde Elevator Road'a girişini gerçekleştirdi. Buradan yönümüz güney. Elevator Road'dan şu anda inişini yaptı. Yönümüz hala güney. İsviçre Highway üzerindeyiz. Olimpiyat batımızda kalıyor şu anda. Yönümüz güney. Kendi şeridini kullanmayı tercih ediyor. Play'den Sevilla'ya çıkabilir. Sevilla'nın şu anda doğusunda kaldık. Tankerlerine doğru ilerliyoruz. Tankerlerinin kuzeyinden batıya doğru ilerliyor. Blufffield Köprüsü'ne bağlandı. Doğu şeklinde girdi, batı şeklinde bitirecek.
Vereyim mi update?
Köprüyü bitirdik, tamamladık.
Ha, tamam.
Sen bilirsin. Görüşüm var.
Yok yok, tamam ver. Ben
Buradan bir e, güneydoğu dönüşü geldi. Ardından burada kanalizasyonun girişinde bir duraksadılar. Tekrardan devam ediyoruz. Yönümüz şu anda kuzeybatı. Kuzeydoğuya dönerse Idlewood kanalizasyonu, güneybatıya dönerse L S L S P D H Q arkasındaki kanalizasyona bağlanabilir.
Gelecek misiniz buraya?
Boşta olan bir birim C C T V'ye yönelsin. Biz geliyoruz.
Konumu tekrarlar mısın?
Update'i tutar mısın?
dört yüz on beşinci blokların e, arasındayız.
Oyuna yeni girdim de C C T V çağrısı neydi tam olarak?
Aydın doğu tarafı. C C T V Radyo Finans Departmanı'nda. Teknine ve Desert'te. Bisikletin yanındaki olan şüphelimiz e, gitti. Işınlandı herhalde bir taraf.
Yusuf sesin anlaşılmıyor.
Tamam, geldi. Geliyor mu şu an sesim?
Geliyor geliyor. Bisikletin yanındaki mi şey zanlı?
Aynen, evet.
Tamam.
Not be responding to that call.
Copy, engine one, we're not responding, twelve fifty-seven. The run card is still call, calling for engine one and two. Do you want that changed?
Engine two only will be responding. Engine two en route.
Engine two responding, twelve fifty-seven.